Öncelikle merhabalar diyerek başlamak istiyorum sevgili kıymetli danışanlarım, değerli aslan etkili arkadaşlar. Bugün e, tabii ki öncelikle kanalıma hoş geldiniz diyerek başlamak istiyorum. Videomuza, kanalımıza sefalar getirdiniz. Sizlerle birlikte sevgili aslan etkili arkadaşlar yakın gelecek yedi günlük, on günlük enerjilere bakmak, detaylı, kapsamlı bir şekilde e, süreç takibi yapmak istiyorum. Sizlerden ricam sadece odaklanmanız olacak. Hemen şöyle bir bakalım. Ee, sevgili yükselen aslan, ay burcu ya da kendi burcu aslan olan arkadaşlar için bakalım kartların mesajı ne yönde olacak? Birlikte değerlendirmiş olalım. En güzel enerjilerle tabii ki yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun diyelim. Ekstra totemlemek için beğendikten sonra yorum kısmından hype tuşuna basarak daha fazla şifa etkisi alabilirsiniz. Aşıklar kartı, kılıç onlusu kartı, yıldız kartı ve kupa üçlüsü kartı. Şimdi çok seri ve hızlı bir başlangıç yaparak başlıyoruz sevgili aslan etkili arkadaşlar. Hayatınız ile alakalı aslında pek çok sınavı verdiğiniz ve hala aslında baktığımızda belli sınavlar vermekte olduğunuz, özellikle üzerinizde bazı yükler, bazı külfetler, hak etmediğiniz şeylerle karşı karşıya gelme döngülerine maruz kaldığınız bir dönemi çok yakında geride bırakacaksınız ya da çoktan geride bırakmış gözüküyorsunuz. Yani aslında burada özellikle yakın gelecek enerjilerinde daha verimli etkiler gözükürken yakın geçmişte işte kimileri için ayrılıklar, ihanetler, küslükler, kavgalar, işte maddi manevi zorlanmalar, kendisini kötü hissetme enerjileri e, sanki vuku bulmuş gibi gözüküyor sevgili aslan etkili arkadaşlar. Ve burada baktığımızda e, özellikle hani ifade etmek istediğim en önemli şey, farklı alanlarda gerçekten bir şeylerin cefasını hem sizler hem de kimileri için tabii ki çevresindeki insanlar çekmiş. Fakat artık burada daha ilk kartlardan görüyorum ki biraz daha net tarihlerde alacağım. Sizler için bir sefa dönemi, sizler için bir sefa döngüsü çok yakın tarihlerde başlayacak. Ve aslında baktığımızda fırsatlar üstüne fırsatlar yağacak. Şimdi bu ne demektir derseniz tabii ki bu hayatın farklı alanlarında görülebilir. Sonuçta kolektif bir açılım. Kimileri der ki ben iş hayatında çok çektim, bir türlü bir düzen oturtamadım. Ya da kimileri der ki ben aşk hayatında sevdiğim insan tarafından çok e, yanlış şeylere maruz kalmak durumunda bırakıldım. Kimileriniz der ki işte benim ailemin bir türlü huzuru yok. Fakat burada önümüzdeki kısa vade enerjilerinde özellikle ben bu bir haftalık on günlük süreç içerisinde yaşanan bir olayla birlikte talihinizin döneceğini düşünüyorum. Ve bu nasıl bir olay derseniz adeta talih kuşu gelecek, kafanıza konacak. Sanki altın bir taht yapılacak ve o tahtın başına, o tahtın üzerine sizler oturacaksınız. Ve bu sayede baktığım zaman e, sevgili aslan etkili arkadaşlar için artık belki de hayatının dönüm noktaları gerçekleşecek. Tabii ki daha net tarihli, detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Ama kolektif burada ikiye ayrılıyor. Kimilerinize e, üçüncü kişilerle ilgili çok fazla müdahil olma enerjisi var ama kimilerinizde mesela bu faydalı anlamda olacak. Yani mesela buna vesile olan, e, size belki de fırsatları getirecek, imkanlar tanıyacak ya da mutlu olmanıza vesile olacak bu bir haftalık süreçte birileriyle tanışacaksınız. Ya da zaten tanıyor olduğunuz insanlarla bir takım diyaloglar kurabilirsiniz. Karşılıklı konuşmalar, sohbetler, işte kimileri bir iş fırsatı getirir, kimileri yeni bir aşk getirir, kimileri partnerinizle aklınızdaki kişiyle aranızı yapar, kimileri parasal çok güzel bir destek sunar ve aslında baktığımızda kolektifin bu kısmı çok şanslı. Diğer kısma baktığımızda yine aynı şekilde şanslılar ama sanki onların da hayatlarından bazı insanlar çıkacak. Yani yine üçüncül kişiler ile alakalı aslında baktığımızda bu kez fırsat getiren değil, sizden fırsatları götüren, ayak bağı olan, belki de kısmetiniz önünde blokaj oluşturan insanlarla ilgili e, bir arınma yaşayacaksınız. Bu tecrübe ettiğiniz olumlu veya olumsuz bir olayla da ilgili olabilir. Ama önümüzdeki bir hafta kolektifin bu kısmı içinde şunu içeriyor. Pek çok kişiyle muhabbetiniz kesilecek. İnsanlardan soğuduğunuzu hissedeceksiniz. Uzaklaşacaksınız, kabuğunuza çekileceksiniz. Ve aslında diğer kısımda bu şekilde şifalanacak. Yani öyle olsun hayatınıza birileri girsin ya da böyle olsun hayatınızdan fayda sağlamayan negatif etkili insanlar çıksın. Sonuçta sizleri fırsatlarla dolu, imkanlarla dolu bir döngü bekliyor. O yüzden aslında bu bir haftalık süreç sizlerin kırılma noktası. Hatta bu bir haftayı genişleteceğiz. Birazdan vereceğim tarihe kadar verimli etkileri doğru kullanırsanız bundan sonraki hayatınızın belki de geri kalanında da çok önemli etkiler, gerçekten sağlıklı ve sağlam bir takım frekanslarla karşı karşıya kalma ihtimali sevgili aslanlar için söz konusu hale gelecek. Bu aralar benim o yüzden önerim bu bir haftalık süreçte mümkün mertebe dışarıya çıkın, eğlenin, yeni insanlar tanıyın. Bunun haricinde yalnız kaldıkça şöyle bir düşünün, gözlem yapın. Çünkü yıldız kartı ve aşıklar kartı şunu verir. Pek çok fırsat, pek çok bolluk, bereket enerjisi. Yani bir iş ararken bin tane iş çıkar. Bir partner ararken bin tane partner çıkar. Biriyle konuşmak istersiniz, fırsatlar doğar. Bir yerden para sıkıntınızı gidermesi gereken bir durum vardır. Sanki bu konuyla ilgili muvaffak olursunuz. Ya da dersiniz ki benim hukuksal, hukuki bir sürecim var. Ee, çok sallantıda, çok sıkıntılı bir avukat çıkar gelir. Demin söylediğim birinci gruba hitap edecek şekilde.
mesela bu süreci çok farklı noktaya götürebilir. O yüzden benim naçizane sizlere tavsiyem bu bir haftada bol bol insan tanıyın, onu göreyim, bunu göreyim ve hayatınızdan çıkması gerekenleri de çıkarın. Zaten aslanlar bu konuda iyilerdir. Yani haksızlık gibi bir durum ya da aslında sizlere karşı ihanet, yanlış gibi bir takım durumlar e, söz konusu mevzu bahis olduğunda er ya da geç aslanlar tepkilerini koyarlar. Bir şekilde durumu güzel idare ederler ve artık sizlerin hani e, bir şekilde belki de tahmin ettiğinizin çok üzerinde rahat hissedeceğiniz bir döngüye doğru ilerlediğiniz için fırsatlar kapınızı çalacak. Peki sonrasında neler olacak ya da bu fırsatlar nasıl detayları sizlere taşıyacak? Şöyle devam edelim. Evet, adalet kartı, kupa beşlisi kartı, değnek prensi kartı ve büyücü kartı. Şimdi sevgili aslan etkili arkadaşlar, bu dönem öyle bir dönem ki e, milli piyango bile sizlere çıkabilir. Yani gerçekten bolluk bereketinizin zirveye ulaştı. Tabii ki bolluk bereket genelde e, daha maddi anlaşılıyor ama bunu manevi olarak da düşünün. Çok mutlu olursunuz. Hatta bu etkinin ben çevrenize de yansıyacağını düşünüyorum. Yani partneriniz, arkadaşınız, eşiniz, dostunuz, ailenizden bir takım insanlar hiç fark etmez. Gerçekten çevrenizde sizlerin bu bolluk bereket enerjisinden faydalanacak. Ve büyücü kartıyla baktığımızda bu periyotlarda yapacağınız yatırımlar hem maddi hem manevi, hem hani bir işe, bir, bir takım insanlara hem de diğer bir yandan kendinize gerçekten gelecek vadelerde sonuç alma ihtimali, kartların ihtimalleri dahilinde mümkün gözüken bir e, durum diyebilirim. O yüzden bu tarz olasılıkları bu dönemde çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Fakat şunu da söyleyeyim. E, hem sizin için hem çevreniz için bu kadar bolluk bereket enerjileri, bu kadar yükselen, yoğunlaşan, iyileşen ve iyi etkiler alma ihtimaliniz olan e, döngüler ile alakalı baktığımda lütfen ama lütfen aceleci bir tavır sergilemeyin. Ya da lütfen ama lütfen hızlı davranmayın. Hem mantığınızla hem duygularınızla artık o tahtın üzerinde ben oturuyorum şeklinde bir kafa yapısına girin. Ve belki de hani aslanların en çok hani egosundan şikayet ederler ya, ben şuna inanıyorum. Ortada zaman zaman da ego yapmak gerekir. O yüzden bu dönemde çok fazla insanla muhatap olurken gerçekten seçici olun. Kendi değerinizin farkına varın ve ilahi gücün sizleri taşıyacak olduğu o noktada da ben olmam gereken yerdeyim ya da ben almam gereken enerjiyi alıyorum. Almam gereken o mesajı aldım, farkındayım şeklinde e, totemleyin. Bunu yorumlarda da belirtebilirseniz e, hani çok daha faydalı olur. Kendimin farkındayım, konumumun farkındayım, değerimin farkındayım deyin. Çünkü burada büyücü kartı şunu gösteriyor. İlahi güç, evren, dış faktörler vesaire hepsi aslında sizlerin e, ne konumda olduğunuzun farkında. O yüzden bana kalırsa hani derler ya, evli mutlu çocuklu, gerçekten öyle bir döngüye doğru ilerliyorsunuz. O yüzden bu aralar hayatınızla ilgili bence kadersel kararlar alacaksınız. Yani işiniz değişirse yapacağınız diğer iş sonsuza kadar sürecek bir iş olabilir. Bir ilişkiye başlarsanız ya da bir ilişkiniz varsa atacak olduğunuz hamleler, yapacak olduğunuz adımlar sonrası işte ciddi bir şekilde şuna kanaat getirebilirsiniz. Bu kadersel, evliliğe ulaşabilecek bir ilişki. Ya da bu dönemlerde hani sağlık problemleriniz varsa öyle bir kurtulursunuz ki birden kapınızı çalmaz. O yüzden bana kalırsa gerçekten verimli bir döngü sizleri bekliyor diyebilirim. Artık tarih alalım. Biraz da tarihlere odaklanalım. Azize kartı, değnek beşlisi, güç kartı ve para kralı. Şimdi bu dönemde özellikle sizlerin tadını kaçırması muhtemel. Ya boğa, oğlak, başak etkili ya da böyle yobaz, tek fikirli, böyle bencil ya da kendi bildiğini okuyan at gözlüğü takmış insanlar olabilir. Hatta bunlar çok yakınlarınızda da olabilir. Ama bunlar yükselmenizi istemeyen, aslında bu kadar kadersel bir zenginlik, bolluk, bereket dönemine giderken tabii ki zenginliğin altını çizelim, maddi ve manevi, sizlerin ayaklarına bağ olan, sizler açısından bir sınav olan bu kişileri güç kartıyla başarılı bir şekilde aştıktan sonra Azize kartı ve değnek beşlisiyle asıl hayatınızın e, mutlu günleri, asıl hayatınızın e, huzurlu günleri e, gerçekten sizleri bekliyor diyebilirim. Şimdi burada tabii ki şunu da belirtelim. Ee, insanlar tartışmalarla veya siz yükseldikçe ayağınıza bağ olmak için böyle paçalarınızdan hani e, metafor yaparsak tutarken sizler sadece önüme kanalize oluyorum, kendime bakıyorum, kendime odaklanıyorum diyerek en başta belirttiğim gibi fayda sağlayanları hayatınıza toplayın. Fayda sağlamayanlara ego enerjinizi gösterin, seni istemiyorum deyin. En önemli benim enerjisine geçin. Birazcık bu dönem dediğim gibi aslanlara çok önerilmez ama bencil olun, egolu olun. Gerçekten bunun faydasını göreceksiniz. Çünkü pek çoğunuz aslında belki de kendisinden verdi ama hani elde ne var, ne kazandınız? O yüzden benim naçizane tavsiyem dediğim gibi bu döngüleri birazcık daha güçlü, sağlam bir şekilde ilerletin. Şimdi bunun haricinde bu dönemlerde çok fazla dönüşler alacaksınız. Bazı geçmişten insanlar gelir, konuşmadığınız kişiler gelir. Bu tarz şeylere de hazır olun çünkü enerji alanınız genişliyor, bollaşıyor. Bu enerji alanına da sizler istediğinizi dahil edip onları da refah ve ferah enerjileri çekersiniz. İstediklerinizi de hiçbir şekilde dahil etmez ve ben hayatıma bakıyorum. Ee, Ben çok mutluyum. Kafa yapısına geçebilirsiniz. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net olmak, tarih vermekten yanayım. Tabii ki Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp daha net tarihler, daha bireysel danışmanlıklarla fayda alabilirsiniz. Ama burada en geç aslında kolektifin çoğu bence sekiz Eylül tarihine kadar bu döngüyü çok net bir şekilde ve çok güzel bir şekilde tecrübe edecek. Ve onun sonrasında da artık sizler için e, tabii ki o döneme kadar mücadeleler olur ama onun sonrasında artık sizler için bir mücadele, Ya da hani bir e, savaş vermeye kesinlikle gerek kalmayacağını düşünüyorum. Böyle bir e, kafa yapısı içerisinde kendinizi taşımalısınız. Şimdi farklı bir desteden destek almak istiyorum. Bakalım e, bu kartlarımızın mesajı bizlere ne olacak? Birlikte incelemiş olalım. Evet, tasa kartı. Tabii ki kaygılarınız olabilir. Kaygılanma, kötü bir sonuç olma ihtimaline karşı duyulan üzüntü, endişe, tasalanmak. Ama baktığımızda artık bu dönem hani korkularınız da olsa, kaygılarınız da olsa ben kendime güveniyorum şeklinde bir kafa yapısıyla ilerlediğiniz takdirde sonuç itibariyle sizleri çok mutlu günlere ve aslında baktığımızda ihtiras kartıyla şehvet, tutku, derin ve güçlü istek, coşku, hayata karşı mutluluğunuzu, pek çoğunuz belki şunu söylersiniz: ya benim mutluluğumu elimden aldılar veya ben artık kendimi hani e, mutlu hissedemiyorum ya da kendimi iyi hissedemiyorum. Hayata karşı da burada ihtiras, hani illaki bir insana karşı, çevreye karşı, insanlara karşı duyulan sevgi, aşk vesaire olur ama yaşam aşkı, yaşama sevinciniz de bu dönemde artacak. Başta da dediğim gibi altın bir e, tahta oturacaksınız. Yani sizlere bir saray yaptırmak gerekiyor. Aşk dedik. Tabii ki aşk, sevgi, e, gönül bağı, bu konularda çevreniz genişleyecek. Kalbi boş olanlar veya aklında bir insan olanlar için aşk hayatınızda mutluluklara, sürprizlere hazır olun. Ama onun haricinde baktığımızda e, sevgili aslan etkili arkadaşların hayata karşı aşklarının, hayat sevinçlerinin de büyük oranda, büyük anlamda artma ihtimali önümüzdeki günlerde e, kapıyı çalacak diye düşünüyorum. Hemen e, farklı bir desteden destek almak istiyorum. Konuşma kartları çok sevdiğim, çok değerli kartlardır. Aklınızda biri varsa ondan, aklınızda biri yoksa evrenden ya da sizden aklınızdaki kişiye, sizden evrene karşı e, net mesajlar gönderen, ileten kartlardır. Enerjileri çok güçlü görüyorsunuz. Bakalım üç tane seçeceğim. Sizden ricam şu birinci, şu ikinci, şu da üçüncü kartımız. Hepsine niyet edebilirsiniz. Ya da sadece bir tanesini seçebilirsiniz. Veya dersiniz ki ben iki ile üç, işte üç ile bir, hiç fark etmez. iki ile bir, bir ile iki tamamen size kalmış. Ama yorumlarda niyetlerimizi de alalım. Hani birinciyi seçiyorum, ikinciyi seçiyorum, üç ile ikiyi seçiyorum, hepsini seçiyorum. Yani bu enerjileri en çok aşılayan, güçlendiren şeydir. Ee, ve doğru etkileri, doğru frekansları yakalamanızı sağlar. Ben şöyle sizleri bir kartlarla baş başa bırakacağım. Ee, sonrasında odaklandığınızda niyetlerinizi yorumlarda aldıktan sonra kartların mesajını birlikte okuyalım istiyorum.
En güzel enerjilerle diyelim. İyice odaklandıysak bakalım birinci kartı seçen sevgili aslan etkili arkadaşlar. Bazen diyorum ki keşke ayrı olmasaydık. Belki her şey o zaman çok farklı olabilirdi. Koptuğunuz insanlar, koptuğunuz durumlar. Yani diyorum ya, kıymetiniz anlaşılıyor. Artık gerçekten değeriniz biliniyor. Ve öyle bir döneme doğru ilerliyorsunuz ki mesela para gelir, üstüne biraz daha para gelir. İşte ne bileyim aşk gelir, üstüne daha fazla aşk gelir. Yani o yüzden maddi manevi enerjiniz gerçekten, enerji kanallarınız gerçekten çok çok açılacak gibi gözüküyor. Ve bundan da şifalanmak isteyen emin olun yeni eski çok kişi olacak. İkinci kartı seçen arkadaşlar, seninle iletişim kurup görüşme isteğim çok fazla ama bu isteğimi baskılıyorum. Henüz hazır değilim. Haber beklediğiniz insanlar, haber beklediğiniz durumlar belki de sizler için e, kapınızda kuyruk olacaklar. Ya da diğer bir yandan artık sizler için e, belki de bir şeyler yapacaklar. O yüzden bence e, şunun farkında olmalısınız. Artık ben değerliyim, en iyisi benim, en önemli benim şeklinde bir farkındalık kazanırsanız fayda getirecektir. Üçüncü kartı seçen sevgili aslana etkili arkadaşlar, çoğu zaman telefonumu sessiz alıp dinleniyorum. Çok pardon, dinliyorum. Ee, sıkıntıya gelemeyen bir yapım var, beni tanı. Yani kafa dinliyorum. Kafa dinlemek, e, bir şekilde kendi içinizde huzur bulmak bu temalardan ve olayları zamana bırakmaktan bahseder. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.